Su kesilmesi çok oluyordu. Borular zaten eski olduğundan sular ara ara kesiliyordu, bir de kokulu geliyordu.
Eski borular işte sıkıntı veriyordu. Bir açılsa hemen bulanık geliyor, sonra kıpkırmızı su geliyor.
Şu anda Elmalı'nın merkezi caddesi Atatürk Caddesi'ndeyiz. İçme suyu borularının değiştirilmesi çalışması yapıyoruz. kırk kırk beş yıl önce döşenmiş bu borular çok eski. Bu eski boruların kaldırılması gerekiyordu. İlk ayağında bin seksen metrelik bir kısım değişecek. bin yüz yirmi metrelik kısmı daha değişecek. Toplamda dört bin dört yüz metre olacak. Burada çeşit çeşit e, çaplarda borular döşüyoruz. yüz onluk tabir ettiğimiz boruyla iki yüz ellilik tabir edilen çaplardaki borular kullanılıyor. Bu işlem bittikten sonra kullanmış olduğumuz bu sağlam uzun ömürlü borular sayesinde vatandaşımıza daha sağlıklı içme suyu ulaştırmış olacağız.
Muhittin Böcek Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Daha temiz bir içme suyunu bizlere kazandırdı.
Yörük evladı sevilmez mi ya? Allah razı olsun.
Söz verdik, yapıyoruz dedi. Sözünü de tuttu.